Gençler, bugün sizlerle beraber ne yapacaktık? Ne yapacağız? Ne oynayacaktım ben? Neyse bra bra bra. Türkçemin neyse. Happy Mod'a girelim bir bakalım. İptal. Ben neredeyim? Siyah gösteriyor. Roblox Instar Socile Happy Mod. Yükleme. Ne oluyor ya? Bir dakika şöyle yapalım. <laughs> Ben. Kayıt giderse bana sövmeyin. Kayıt gitmedi. Bir de şuraya bakalım. Tamam abi. Şimdi yine Happy Mod'a girelim. Ben yok. Ana yok, bu sefer yok olmadım. Hadi bakalım. Bakalım kaç saat sonra olacak. Bekliyorum. Yatak da burada. Uyurum valla. Şarjda bile. Şarjdayız. Bir bok olmaz. Hadi bekliyorum, yatıyorum şuraya. Hadi. Hadi. Oğlum Squid Game bir tane bölüm bu kadar zor açılmıyor. Roblox. Açıl oğlum açıl. Başka indirebileceğim ya yok ama. Abi şimdi bunu benim büyütmem lazım. Büyü büyü büyü. PUBG'ye giriyorum. Dın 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 dın. Ben. Görüyor musun ben? Nasılım? Korktunuz mu? İyi mi? PUBG, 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 PUBG. Ölürsem yorumlarda kötü bir şey yazmıyorsunuz yoksa bugün gereğinden fazla attım. Her gün iki tane video atıyorum normalde. Kanalımın büyümesi için. Bak hep sizi düşünüyor abiniz, görüyor musunuz? Yaşımı soruyor musunuz? Bak. Benim yaşım toplamda 8. Anladın mı? Bu da ben. Bu ben. Kocaman. Ronaldo'cuyum. Neyim? Neyim? Günlük dönüş. Abi gir. Hemşire. Kaç tane X'e basacağım daha? Bacağıma vurarak ses çıkarttım. Kandınız mı? E, V, V, T, T, K. Bu kim lan? Ben bir şey. Gel ablacım. Oğlum tablet çöktü. Hepimiz aynı. Hepimiz aynıyız. İşçilik yapmayın. Üf. Gitti boktan kız vardı ya. Arkadakilerden versen ya. Seçimi harita. Abi be sorry. Bir tane daha eşek. Bu niye estetik ameliyatı olmuş gibi? Volkanik dağda inen mi? <laughs> Komik mi? Komik mi lan? Nerede atlayayım? Gatka'da inelim mesela. Gatka. Gatka iyidir. Şu Gatka'ya ben Mevlana. Uçuyoruz. Ana ben bunu kontrol ediyor biliyordum değil mi? Araba budur. Ben ta şuradan Rozhok'a giderim. Amcacım hadi. Dayı. Babaanne hadi. Şuraya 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 uç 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 uç. Uç. Burası birazcık küçük. Amuca hadi. Şuraya bas. Etrafımda bir şey var mı? Yok. Ana geldik. Evin çatısına indireceğim. Telef tablet çekti. Ne oluyor? Bas silah bulmam lazım. Öleceğim.
Bu ne? Burada ne var? Bok yok. Bu. Aha, pompalı buldum. Oğlum niye bok yok? Şu ne? Şurada ne var? Şunu al, şunu al, şunu al, mermisini al. Şuraya gidelim. Tabanca. Bu. Niye bu kadar kötü şeyler var? Bas bas bas. Yahu. Play Store'a girelim bakalım. Bir de Play Store, Play Store. Aa, Stublengo'yu Stub. Çık. Stublengo'ya girelim bakalım başka var. Hello. Bu bana. Görüyor musun? Şapkam da burada. Kafam. Bu ne? SS alın komik adam diye hayata geçerim. Korktun mu? Ekran doğma şakası. <laughs> Ne oluyor lan? Bağlan. Hesabımı satacağım lan kendi kendime. Çık çık. Şapka yıktı ya. Saçım bozulmuş gene. Gideceğim şimdi babamın şeyini kullanacağım. E, V, C, D, K, N, V, I, I, S, N, I, B, N. Sempatiko lafoni. Sempatiko best YouTuber. Aynen aynen. Nah nah nah. Emirhan Kuri best YouTuber. Dun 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 dun. Bu Abi şurayı. Abi ben sorry. Olacağım. Hayır hayır oraya oraya. Evet, sakin sakin canım benim. Zıbırda. Zıbırda. Oğlum, kartopu seni bana sıkma, ne olur sıkma. Eşim. Ya ben bana niye bu kadar olayım? Bas abi. Abi bas. Abi bas, buradan 12 kişi çıkar. Üf. 10 kişi. Ulan! He. Sinirlendim. Allah Allah. Hey sen. Sen. Sana diyorum. Ne yapıyorsun? Basla. Oğlum ben ana. Ben bunu kendim zannediyorum. Oğlum atlet şortla geziyorum. Bu ne sıcak ya. Ananı. Abi Emirhan Kuri'yi seviyor musunuz? Mükemmel YouTuber ha. Bu ekrana kendimi koymayı da yeni öğrendim. Hey sen. Bana abone ol. Yoksa iPhone 5'i kafana geçiririm. Bir dakika. Emirhan yazdım. Şu TikTok reklam yaptık ya. Telefon kal. Ana başlamış. Telefondan hala ses çıkıyor. İyi yere fırlattı ha. Oğlum kafama basmayaydın ya. Ulan bak sizin yüzünüzden var ya. Var ya var ya. Neyse, takipçiler öyle denmez. Umut'cum. Teşekkürler ya. Çok iyi yere fırlattın. Salak. Abi koş. Abi koş. Abi. Senin abi.
Şimdi şuradan basacağım. Koş koş koş. Yapacağım zıbırda. Oğlum zıbırda zıbırda. Elen. Stublegus. Senin ben. Ya ChatGPT'nin şeylerine bakalım bir. Nasıl cevap veriyor bakalım. Bakalım nasıl cevap veriyor. Bir de Cuma mesajı söylüyormuş. Eroni tadında yorum. Ya bu ne? Ulan bir dakika bir. Şuradan YouTube'a gireceğim. Bir şey yapacağım. Ne YouTube gitti? Reis şüphelen. Eroni buldum. Hoverboard bu. Bunu kopyala. Eroni ver. 2025 lan. Şöyle 2025 yazalım. 2 0 2 5 K Ya C 5. Bakalım. Şimdi ChatGPT ne? Görüşüne göre 2020 Hastane Fuko Fuko abi Fuko. Ne Fuko'su? Fuko.
Kurban mı kesiliyor lan? Ulan. Ulan ne yapıyorsunuz ya? Bir incir kokusu vardır. Abau! Harika, demek bir Fuko çıkardı. Fuko biri çıkardı. Bunu kanalına demek ki benim düşünüyorsun. Hadi biraz netleş. Instagram'da, YouTube'da Kahya Cebiş. Efendim, şarkı yaptım. Bir dinler misiniz? Hey. Sarışınlar derhal buraya diye gidiyor. Sonra arabalar para kız. Ne? Ben Sarışın. Hey ben.
Ben Kahya. Sarışınlar derhal buraya. Ey gidiyorum. Altımda Urus. Cebim doğru. Kuruş forma Belarus. Hadi gelin kızlar, binin arabama. Binin arabama. Hadi binin arabama. Ara kardeşim, ara ara. Olur kral. Ara kardeş. Oğlum tuvaletim geldi. Neyse. En son paylaştığı video. Bir şey. Granny. Beyler, yarın devam ediyoruz. B'ye. Çünkü çişim geldi, yoksa devam edecektik. Anime. Neyse. Oğlum gelince kapatacağım. Bu ne? Şaka yaptım tabii ki de. Bir dakika.